Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünkü videomuza göre ve dünkü altın fiyatlarına göre biraz da olsa tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığı görülüyor. Sizce altın fiyatlarındaki düşüş iyi mi kötü mü? Yorumlara fikirlerinizi yazarak bizlere destek olmanızı rica ederiz. Altının hem hediye hem de yatırım aracı olarak kullanılması altın fiyatlarının sürekli olarak değişmesine neden olmaktadır. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Farklı ülkelerde yaşanan ekonomik krizler o ülkelerin para birimini doğrudan etkilemektedir. Ancak altın piyasası daha küresel bir davranış göstererek uzun vadede büyük olasılıkla kazançlı çıkmanızı sağlamaktadır. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin sekiz yüz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin sekiz yüz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin dokuz yüz doksan bir T L'den alış işlemi gerçekleştirirken üç bin otuz beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın altı bin T L'den alış işlemi gerçekleşirken altı bin yetmiş bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on bir bin dokuz yüz altmış dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin doksan bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on iki bin yüz seksen dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin üç yüz altmış sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on iki bin iki yüz kırk T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin dört yüz on T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin iki yüz on altı T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin üç yüz kırk T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin yedi yüz yetmiş beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz seksen sekiz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.